Merhaba arkadaşlar, ben Abdülkerim. Kanalıma ve yeni bir videoma hepiniz hoş geldiniz. Nasılsınız? İyisinizdir umarım. Beni soracak olursanız şükürler olsun ki ben de iyiyim. Şimdi videoma geçmeden önce sizlerden bir ricam var. Ee, YouTube'da hedeflediğim kitleye ulaşmaya çok az bir e, miktar kaldı. Çok az bir sayı kaldı. E, sizlerden ricam kanalıma ücretsiz bir şekilde abone olarak bana destek olmanız. Hepinizin desteğini bu yolda bekliyorum. E, abone olmak tamamen ücretsizdir. Abone ol butonuna basarak ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz kanalıma. E, sizlerin desteği bizler için şu yönlü önemli. Çünkü e, yapmış olduğumuz tarım ve hayvancılık Karadeniz bölgesinde iyisiyle, kötüsüyle, tatlısıyla, acısıyla e, birçok kişiye aktarmaya çalışıyoruz. Ondan sonra gelecek nesile aktarmaya çalışırız. Bu işi e, gençlere aşılamaya çalışırız. Bunun için sizlerin desteği bizim için çok önemli. Şimdi e, konuyu uzatmadan videoma geçeyim. E, bugünkü video konum e, e, istiyorlardı, yani takipçilerimiz bizden istiyordu işte bir yayla turu yapsan vesaire gibi. Bugün Halit abiyle beraber buluş, buluşacağız işte birazdan. E, Halit abiyle beraber video çekeceğiz. E, Balıklı Gölü çekeceğiz. Bizim yaylamızda Trabzon Akçaabat e, Acısu Mahallesi Balıklı Yaylası'nda bulunan Balıklı Gölü sizlere böyle biraz çekeceğim işte elimden geldiğince. E, ailenizle, çoluğunuzla, çocuğunuzla, eşinizle, dostunuzla gelip piknik yapabileceğiniz, gezebileceğiniz bir yer. E, tavsiye edebileceğim yerlerden bir tanesidir. E, orayı size böyle elimden geldiğince geçeceğim, e, çekeceğim. E, hem de Halit abiyle de küçük bir sohbet ederiz. Onu da konuştururuz. Hep ben onun videosunda konuşacağım diye bir şey yok. Ee, biraz da o benim videomda konuşsun. Bir farklılık olsun dedim. Ee, şimdi gidelim videoya geçelim. Evet arkadaşlar, şimdi Balıklı Göl'e, yani yaylamızdaki Balıklı Gölümüze geldik. Bugün Halit abiyle beraber dolaşırız. Hayvanları çıkarmadık. Havalar yağmurlu olduğu için göl e, bulanmış şekilde, yani yoksa duruluk halde de oluyor.
Burada böyle bir e, yürüyüş yolu var. Buradan ileri doğru e, yürüyüş yapıp gölün etrafında ailenizle, çoluğunuzla, çocuğunuzla şey yapabilirsiniz yani. Evet, balık tutmak yasaktır. Onu da söyleyelim yani. <laughs> Şimdi buranın sonbahar manzarası çok daha farklı oluyor. Bu şekilde. İleride tesisimiz var. Onu da göstereceğim zaten birazdan sizlere. Ee, gelip burada e, piknik yapabilirsiniz. Yürüyüş yapabilirsiniz. Her türlü şey yapabilirsiniz yani. Evet, bu şekilde <clears throat> yürümeye devam. Şimdi Halit abi önden çekim yapayım. Onu da çekeceğiz şimdi. Bakın yani sonbaharın güzelliği çok daha ayrı, çok daha farklı. Bakın evet. Bente geldik. Şimdi üstüne de çıkacağız. Bu şekilde. Buraya araçla giriş yasak arkadaşlar. Yani bu şu an yürümüş olduğum yere araçla giriş yasak.
Hayatımda <laughs> ikinci kez geliyorum buraya. Arkadaşlar, buraya hayatımda ikinci kez geliyorum yani. <laughs> Buralı olduğuma bakmayın. Bu ikinci gelişim. Buranın yapımında dedemin çok emeği var. Dedem yaptıydı burayı da. Uçsuz bucaksız.
Evet arkadaşlar, şimdi e, Balıklı Gölü size gösterdim. Burası Trabzon'un Akçaabat ilçesi. E, Acısu köyüne bağlı, Acısu mahallesine bağlı Balıklı Yaylası, Balıklı Göl olarak geçiyor. E, şimdi biraz da böyle ileri gidelim. Yani burası yıllardır var. Yani ben doğmadan önce yapılmış bir yer. Bizim yaylamıza ait. E, restorantı var. Onu da birazdan göstereceğim size zaten. Yani ailenizle, çoluğunuzla, çocuğunuzla gelip yürüyüş yapabilirsiniz, piknik yapabilirsiniz. Tam gezilecek, e, görülecek yerlerden bir tanesi yani, öyle diyeyim size. E, kaç zamandır, bakın orada inekler yayılıyor. Kaç zamandır şey yapıyorlar, e, işte yayladan yayla vlog çek diye. Bugün böyle bir şey yapalım dedik. Hayvanları çözmedim bugün. Halit abiyle beraber böyle geziyoruz işte. Dedik biraz video çekelim. Da Halit abi geri mi döndü acaba? Ona bakayım. O da çekim yapaydı. Evet arkadaşlar, şimdi e, biraz da şöyle etrafını çekeyim size. Bakın böyle Karadağ Yaylası'na doğru güneşin şeyini gösterelim. Buradan yine e, gölü göstereyim size. Üstten kuş bakışı. Şöyle karşıları. Doğa güzel. Gelmek isteyen herkesi bekleriz yani. Şimdi gidelim yavaş yavaş. Halit abi bulalım. Şimdi bir de şöyle bu taraftan böyle netleyelim size.
Yaylamız bu şekilde arkadaşlar. Şimdi e, tesise doğru geçelim biraz da. E, tesisi gösteririm size. Yani bizim huzur bulduğumuz, rahat ettiğimiz, sizin de huzur bulacağınıza inandığımız yerlerden bir tanesidir burası. E, gelip gelmemek size kalmış bir şey. Yani yaz manzarası, güz manzarası, bahar manzarası hepsi ayrı ayrı burada. Dediğim gibi ailenizle rahatlıkla e, şey yapabilirsiniz. Gelip gezip e, piknik yapabilirsiniz burada. Bugün böyle felekten bir gün çaldık yani. <laughs> Balık tutmak yasak. Tutamazsınız. Balık var ama yasak yani. E, tutma şansınız yok. Öyle diyeyim size. Şimdi gidiyoruz. Evet, tesise de yaklaştık. Evet Halit abi, seni birkaç videomda bahsettim seni. Şimdi sen canlı canlı kendini tanıt bakayım.
Ee, Halit Özkurt ben, <clears throat> Abdülkerim kardeşim. Aynı köydeniz zaten.
Aynen öyle.
Aha, e, özel bir firmada yönetici olarak çalışıyorum. O zaman buldukça biliyorsun zaten. Köylerden, yaylalardan yukarı gidiyorum.
Çekimleri devam.
Aha, böyle doğada dolaşmak hoşuma gidiyor. Devam ediyoruz. Ee, bakalım hayırlısı.
Bize desteğin çok. Sık sık bahsediyoruz senden yani.
Olsun, güzel insanlara hep destek oluyoruz yani. Mühim olan e, kardeş olmak, şey olmak.
Allah razı olsun abi.
Paylaşmak önemli.
Aynen öyle.
Aha, bizde bana ait hiçbir şey yok mesela. Ben bazen çok güzel görüntüler çekiyorum. İsteyen herkese gönderiyorum bunu. Hatta diyorum istediğiniz gibi kullanın, hiç problem yok yani.
Ne kadar güzel.
<laughs>
<laughs> Ee, bir laf vardı. Nasılydı? Ee, mutluluk paylaştıkça mı artardı?
Ya her şey Allah'a ait. Allah'ın bize ikram ettiğini biz de veriyoruz yani. Bunda saklayacak bir şey yok yani. Güzellik olsun.
Aynen öyle.
Sevgi, sevgi ortamı olsun. Bizde öyle bir hani bir hırs falan bir şey yapayım, bunu yapayım, bunu yapayım, öyle bir şey yok zaten ya.
Vallahi abi hırs yapan zaten kısa sürede kaybeder yani.
Kaybeder.
En dibe vurur. Bu sefer yanındaki gerçek dostlarını da e, daha bulamaz hale geliyor yani. Onlar da yedirir.
Allah ben elli yaşına merdiven dayadım. Bugüne kadar hiç sıkıntı yaşamadım diyebilirim yani. Her şeyde Allah'ın yardımını görüyorum. Ee, sonuçta Kur'an ahlakıdır güzel olan.
Onu ben yapmaya çalışıyorum yani. Kur'an okuyorum, Kur'an bilgim vardır. Uygulamaya çalışıyorum. Eksiklerim fazlasıyla var ama samimi olmaya çalışıyoruz. Allah da yardım ediyor. Ben öyle fazlasıyla hissediyorum. Hep güzel insanlar karşıma çıkarıyor, onu söyleyeyim yani.
Hepimizin hepimizin eksiği var. Allah e, inşallah hepimize yani eksiklerimizi tamamlamayı yavaş yavaş nasip ediyor.
İnşallah Allah bizi eğitiyor. Yani dünya eğitim merkezidir. Burada eğitim alıyoruz. Bizi inşallah cennete hazırlıyor.
Aynen öyle.
Ben öyle bakıyorum.
<laughs> İnşallah inşallah. Şimdi manzara gölü bir de bu taraftan çekelim size bu şekilde. Ee, bu taraftan da işte böyle gördüğünüz gibi gayet güzel manzaramız. Sohbetimiz güzel. Evet Ali, Halit abi başka söylemek istediğin şeyler var mı?
İzleyen herkese selamlarımı yolluyorum. Ee, Abdülkerim kardeşime destek olsunlar. Ee, abone olsunlar. Olmayla kalmasınlar. Ee, çevrelerinde söylesinler. Birçoğu bilmiyor mesela. Abone olmanın ücretli olduğunu zanneden çok kişi var.
Evet. Evet evet.
Hatta komik bir şey anlatayım. Ee, benim kanalımla alakalı bir, bir S M S gönderdi bir arkadaşımız, öyle diyelim. Köyde bir abi beni çevirdi, bana para vermeye kalkıyor. Hayırdır diyorum, diyor ki abone olacakmışım sana. Yani bir <laughs> paralı bir şey olduğunu falan zannediyor. <laughs> Ha, YouTube kanalı deyince bazıları televizyonda arıyor ön televizyon kanalı diye.
Var var öyle insanlarımız da var.
<laughs> Öyle bir şey değil yani. Yani YouTube'a girecekler, Abdulkerim Durmuş yazacaklar, karşılarına zaten çıkıyorsun, abone ol diyecek, o kadar bitti.
Evet evet aynı şekilde Lahana T V'de yazıp Halit abinin kanalına da destek olabilirsiniz.
Yani şöyle ben e, şunu söylüyorum. Beğenirseniz abone olun. Yani beğenmezseniz hiç olmanıza gerek yok. E, ben hep öyle diyorum. Hoş, biz zaten güzel şeyler yapmaya çalışıyoruz. E, güzelse beğeniyorsanız, abone olursanız mutlu oluruz. Olmazsanız da mutlu oluruz. <laughs> Öyle diyorum.
<laughs> Aynen öyle yani can canınız nasıl isterse o şekilde yapın.
<laughs> Ha.
Biz zaten her türlü mutluluk duyuyoruz yani.
Ya bu köyümüzle alakalı da güzel bir tanıtım oluyor. Bir sosyal medya olayına döndü artık her olay. E, köyümüz için de çok bereketli oluyor, güzel oluyor.
Evet abi.
Yani sonuçta bu yayla hayatı mesela senin çektiğin videolar bizim, ben de mesela çocukluğum buralarda geçti. Ya bir kendimi görüyorum orada. O hayvanların peşinde yürümek bile çok güzel bir olay. Onlara bağırmak bile çok güzel bir olay. Bazen onlarla konuşuyorsun mesela, kendimi buluyorum sende.
Aynen öyle.
Biz de öyle yapıyorduk.
Evet.
Yani izleyenler izlesinler, mutlu olacaklar.
İnşallah.
İnşallah.
Böyle <clears throat> balık havuzu var. Bu şekilde oturma yerleri falan. Buradan alabalık da yiyebiliyorsunuz arkadaşlar. Yani her şey var.
Şimdi Cemal abiyle de tanıştıracağım sizi. Birazdan. Müsait değil şu an. Arkadaşlar, Halit abiyle olan e, videoyu izlediniz. E, bugünkü yayla vlogum bu kadardı. E, umarım ki beğenmişsinizdir. Yani yaylamızın bir güzelliğini sizlere böyle şekilde yansıtmaya çalıştım. E, bu tarzda videoların gelmesini istiyorsanız yorumlarda bana yazarsanız mutlu olurum. Ben, e, ben de böyle e, arada kaçamaklar yaparak işte sizlere yaylamızın güzelliklerini tanıtmaya çalışırım elimden geldiğince kadar. E, Halit abiyle <clears throat> e, sohbet edebiliriz, başka bir yerlere gidebiliriz. Yani hoşunuza gittiyse yorumlara yazın diyorum. E, sizlere iyi seyirler diledim zaten. E, bir başka videoda görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın, huzurla kalın. Allah'a emanet olun. Kendinize çok ama çok iyi bakın.